Geçen dersimizde kültürü tanımlamış, milli kültürü yansıtan ögelere örnekler vermiştik. Özellikle de toplumumuzdaki yaşantımızı oluşturan gelenek ve göreneklerimizden bahsetmiştik. Bu dersimizde de milli kültürümüzü yansıtan diğer öğelerden bahsedip bunlara örnekler vereceğiz. Evet, bunların en başında eskiden kullandığımız eşyalar gelir. Bu eşyaların bir kısmı değişime uğramış yeni versiyonlarıyla karşımızdadır. Bir kısmı ise süs eşyası olarak kullanılmakta. Evet, eskiden kullandığımız eşyalardan bir tanesi. Bunları biz öğrencilerimizden derledik. Evet, bir terazi. Gördüğünüz gibi kiloları da var yanında. Evet, bu şekilde iki tane kefesi var ve tartma oldukça kolay bir şekilde yapılamıyordu şimdiki gibi. Evet, yine küpler en çok kullanılan eşyalardan da eskiden. Bunların içine peynir basılıyor, yağ konuluyor, pekmez konuluyor, sirke konuluyordu. Hatta keskin sirke küpe zarar verir, küpüne zarar verir atasözü de buradan gelmiştir. Evet, yine eskiden çok kullanılan bir eşyaydı tas. Bu taslar kırılmadığı için ve paslanmadığı için çok yaygındı. Şimdi bunların yerini tabii bardaklar aldı. Yine evet, bir öğrencimiz göndermişti. Yaklaşık 50 küsür yıllık bir saat, kurmalı saat. Saatler eskiden kurmadığınız zaman geri kalıyordu ya da ileri gidiyordu. Size doğru bilgiyi vermiyordu bu açıdan. Evet, yine eskiden kullanılan gaz ocaklarından, yine eskiden kullanılan çaydanlık, cezve. Evet, yine bir havan dediğimiz demir havan. Evet, bunun içinde eskiden dövülecek her şey dövülebiliyordu. Ceviz, fındık, karabiber dövme işleri bununla gerçekleşiyordu. Tabii şimdi blenderlar var bunların yerine. Evet, bu da bir çeyiz sandığı. Yine bir öğrencimiz kendi evlerindeki çeyiz sandığını çekip göndermiş bu şekilde. Evet, bu da buğday biçmek için kullanılan orak. Gördüğünüz gibi paslanmış. Çok eskiden kullanılıyordu. Şimdi bunlarla buğday biçilmiyor tabii ki. Evet, bu bir kıyma makinesi. Bunların burada tutma yeri olur ve elle çevrilerek kıyma kıyılırdı. Şimdi bunların motorlusu var. Daha modern olanları var. Evet, bu bir beşik. Evet, benim küçüklük beşiğim de böyle bir şeydi, demirden. Ancak Urfa'da daha çok tahta beşikler görüyoruz. Evet, biz buna küçükken çingil diyorduk. Bunların daha büyükleri de var. Yoğurt, süt taşımada çok kullanılıyordu.
Evet, bu da yine eskiden kalma bir elek. Unlar eskiden kepeklerinden ayrılıp beyaz un yapılıyordu. Daha güzel oluyor deniliyordu. Şimdi tam tersi kepekli unu tercih ediyoruz hepimiz. Evet, bu da yine eskiden evlerimizin duvarlarına astığımız ipek dokumalar, halılar. Evet, bu yine sobalarımızın üstünde su ısıtmada kullandığımız, su taşımada kullandığımız güğüm denilen eşya. Evet, sobalar tarihe karışınca şimdi herkesin evinde kombiler var. Dolayısıyla güğümler de kalmadı. Evet, bu da yine eskiden kalma bir ibrik. Evet, buna sağan deniliyordu. Kapaklı tabak. Bunlar içinde etli pilavlar, yemekler konuluyordu. Evet, yine çömlek. Günümüzde de oldukça çok kullanılıyor. Bunlar kilden yapılmış yine. Evet, eskiden yine elektriklerin olmadığı zaman çok kullanılırdı gaz lambaları. Evet, duvara asılırdı bu şekilde. Burasından oldukça kötü bir iz çıkardı. Evet, bu da eskinin ütüsü. Bu kapağı açılır, içine yanmış kömür konulurdu. O kömür daha sonra bu demir ütüyü ısıtır ve kırışıklıkları açmada kullanılırdı. Evet, bu yayık sıcak süt konulduğunda bu şekilde çarpa çarpa tereyağı çıkarılırdı. Evet, bu da kahve değirmeni. Bunun içine karabiber de çekilebiliyordu eskiden. Kavrulmuş kahveler şu kapağı açılıp içine konuluyor. Döndürerek alttan öğütülmüş bir şekilde çıkarılıyordu. Evet, yine eskiden mutfaklarda bu şekilde tel dolaplar olurdu. Bunların içine yiyecekler konulur. Bunun içine sinek ya da karıncaların girmesini engellerdi. Buzdolapları yoktu eskiden. Yine duvarlarda görüyorsunuz elekler bulunuyor. Evet, burada da bir Urfa evi. Burada yine tahta beşik, bahsettiğim beşik. Yerde oturulurdu. Böyle yer minderleri olurdu. Ve arkaya yaslanmak için bu şekilde hasır yastıklar bulunurdu. Dokumalar, kilimler bulunurdu eskiden. Evet, bunun dışında eskiden kullandığımız kıyafetler vardı. Mesela eskiden neler vardı kıyafet olarak? Daha çok erkekler de giyer. Şal var. Ama şalvarı kadınlar da evet köylerde eskiden çok giyiniyorlardı. Evet, yine Osmanlı zamanında başa takılan bir fes. Şapka yerine bunu takıyorlardı. Kırmızı rengiyle herkes bilir fesi. Evet, bu da fes. Fezin farkı, fezi kadınlar başlarında taşıyorlardı. Fesi boncuklarla ya da bu şekilde liralarla süslediğiniz zaman kadın başlığı oluyor.
Evet, bu da şimdiki yelek, cepken deniliyordu eskiden. Evet, bunun dışında Urfa'da da çok fazla var. Kemer, gümüş kemer ya da altın kemer. Evet, yine süslü eskiden kullanılan elbiseler. Biz bunlara bindallı diyoruz. İşlemeli patikler de evet eskiden çok kullanılırdı. Ya da ayağa giyilen çarıklar. Onları da çok duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Bunun dışında eskiden ve şimdi de hala bulunan müzik aletlerimiz vardı kültürümüze ait. Evet, bunlardan kaval bu. Evet, bu şekildeydi. Hala da bu şekilde yapılır. Evet, bu Karadeniz yöresine ait bir çalgımız. Kemençe deniliyor buna. Yine Türkiye'nin dört bir tarafında yine kullanılan bağlama diyoruz, saz diyoruz diğer bir adıyla. Evet, bu da herkesin bildiği davul zurna, düğünlerimizin vazgeçilmez çalgısı, müzik aleti. Evet, bunların dışında milli kültür öğelerimizden halk oyunlarımız var. Her yörenin, her bölgenin farklı halk oyunları vardır. Doğu Anadolu bölgesinde halay çekilir, bar oyunu oynanır, Kafkas oyunları oynanır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise daha çok halay çekilir. Çok kalabalıklar bir araya gelerek evet çok da böyle hızlı olmayan yavaş halaylar Güneydoğu Anadolu bölgesinde en çok oynanan halk oyunlarındandır. İç Anadolu bölgesinde misket, sinsin ve seymen oyunu en çok oynanan halk oyunlarıdır. Akdeniz bölgesinde yine halay çekilir ve onların bir de ellerine kaşık alarak oynadıkları kaşık oyunu vardır. En hızlı oyunlar Karadeniz bölgesinde oynanır. Horon adı verilir ve oldukça hızlı hareketlerden oluşur bu oyun. Ege bölgesinde yine zeybek oyunu oynanır. Bunu daha önce Atatürk'ün hayatını anlatırken de duymuşsunuzdur. Atatürk'ün en çok sevdiği halk oyunlarıydı zeybek oyunu. Kendisi de oynardı. Evet, yine Marmara bölgesinde hora denilen bir oyun tipi oynanır. Bir de karşılama denilen başka bir oyun tipi de Marmara bölgesine özgü halk oyunlarındandır. Evet, ülkemizde kültürümüzü yansıtan çok lezzetli, çok güzel yiyecekler vardır. Evet, mantı dediğimiz zaman herkes bilir mantıyı. Kayseri yöresine ait bir yemektir. Yine Adana'nın ve Şanlıurfa'nın kebapları çok meşhurdur. Konya deyince aklımıza etli ekmek gelir. Evet, bu bizim lahmacuna benziyor. Altı biraz daha kalın ekmeği. Bunun dışında Bitlis yöresine ait büryan kebabı. Evet, o da bu şekilde bir yemek.
Ayrıca yine Antep'e has baklava, Hatay'a has künefe tatlıları da Urfa'da da çok bilinen tatlılardır bunlar. Balıkesir yöresine ait bir tatlı, höşmerim tatlısı. Bu görüntü olarak helvaya benziyor bizim yaptığımız. Ancak henüz ben de tadına bakmış değilim. Nasıl bir tatlıdır bilmiyorum. İçli köfte yine Urfa'ya ve Adana'ya özgü, en lezzetli, en çok tercih edilen yemeklerden. Yine ülkemizin her yerinde sütlaç yapılır. Önemli bir tatlıdır. Evet, yine Karadeniz yöresinde hamsili pilav. Evet, o da onların meşhur yemeklerindendir. Evet, turşu yine bizim toplumumuzda en çok tüketilen yiyeceklerden. Yine Mersin yöresinde evet, yapılan bir tantuni bu da. Tantuni adı veriliyor buna. Şanlıurfa ve Adıyaman'a özgü çiğ köfte. Evet, bunlar toplumumuza ait önemli yiyeceklerimizdir. Bunun dışında içecekler olarak da Türk kahvesi adı üstünde zaten. Adana yöresine ait, Mersin yöresine ait yine içeceklerden şalgam. Ayran zaten biliyorsunuz Türklerde ortaya çıkmış ve bütün dünyaya yayılmış. Bunun dışında da her kahvaltıda Türklerin özelliği, Türk toplumundaki insanların özelliği mutlaka çay içeriz. Çin'de de vardır çay içmek ama onlar her an, her dakika çay içebiliyorlar. Bizde de çay çok içilir ama özellikle kahvaltıda tercih edilir çay. Evet, toplumumuza, yöremize özgü hikaye ve masallarımız vardır. En çok bilinenleri Nasrettin Hoca fıkraları, Keloğlan masalları. Bunların şimdi çizgi filmleri de var, televizyonlarda görmüşsünüzdür. Dede Korkut hikayeleri. Özellikle kitaplarımızda çok rastlıyoruz. Bir gölge oyunu vardır, Karagözlü Hacivat. Onların söyleşileri kitaplarımızda yer alır. Yine eskiden özellikle Ramazan'da meddah yapılırdı. Şimdiki adı stand-up bunların. Evet, yine ninniler, maniler ve tekerlemeler bizim toplumumuza özgü hikayeler, masallar, sanat etkinlikleridir. Bunun dışında el sanat etkinlikleri de çok yaygındır bizim toplumumuzda. Evet, çinicilik. Böyle bir örnek gösterebilirim çinicilikle ilgili. Bunun dışında Ebru sanatı. Evet, bizim okulumuzda da böyle bir etkinlik yapmıştık. Ebru'nun nasıl yapılacağını öğrencilerimiz biliyorlar. Evet, minyatür sanatı. Evet, bu da çok farklı ve çok göz alıcı renklerle yapılan ayrıntılı resimlere deniyordu minyatür eskiden. Evet, yine hat sanatı dendiği zaman da evet, bunlar aklımıza gelecek. Bu hat sanatına bir örnek.
Evet, yine eskiden kilim dokumacılığı da toplumumuza özgü el sanatı çalışmalarıdır. Atasporlarımız arasında da ciriti sayabiliriz. Cirit deyince aklımıza at üzerinde oynanan ve karşılıklı birbirine cirit atma şeklinde oynanan bir oyun. Evet, güreş özellikle de yağlı güreşler bizim toplumumuza aittir. Okçuluk deyince de aklımıza yine at üzerinde ok atmayla ilgili etkinlikler ve oyunlar aklımıza gelir. Bunun dışında binicilik de yine at biniciliği atasporlarımız arasında sayılır. Evet, tarihi evlerimiz özellikle biz Urfalı olduğumuzdan Harran evlerini hepimiz görmüşüzdür zaten. Evet, bu şekilde sivri tepeleri olan evler. Bunlar evet kışın sıcak, yazın serin olmasını sağlıyor bu evlerin. Evet, özellikle Harran yöresinde çok rastlanıyor bu evlere. Bunun dışında Safranbolu evleri Karabük'te, evet tarihimize özgü, tarihimize ışık tutan en güzel örnekler. Yine bizim Urfa'da hayatlı evler vardır. Orta salon, bütün odalar bu salona açılır. Tabii ki bu orta salon kısmının üstü açıktır. Hayatlı evler çok meşhurdur Urfa'da. Tarihi eser deyince de aklımıza neler gelecek? Saat Kulesi, çeşmeler, çarşılar. Evet, her şehirde mutlaka eski çarşılar olur, çeşmeler olur, saat kuleleri olur. Bunun dışında köprüler, kümbetler, hamamlar. Evet, her ilde yine çok eskiden kalma camiler. Evet, su kanalları, sarnıçlar, şadırvanlar. Yine eskiden kalma kiliseler ve mescitler tarihi eserlerimiz arasında sayılırlar. Yine toplumumuzda ışık tutan şair ve düşünürlerimiz denince de ilk akla gelen Yunus Emre, Mevlana ve Aşık Veysel olacaktır. Evet, yine toplumumuzda Nevruz önemli bir yer tutar. Her sene 21 Mart'ta ilkbahar geldiğinde doğanın uyanışı, baharın gelişi kutlanır. Bunun için insanlar bir araya gelirler, büyük kalabalıklar oluştururlar, büyük ateşler yakılır ve müzik eşliğinde eğlenceler düzenlenir. Evet, yine Hıdrellez de bizim toplumumuzda yaşatılır. Her sene 6 Mayıs gecesi sabaha karşı Hızır'ın geleceğine ve duaların kabul olunacağına inanılır. Hızır'ın bereketiyle geleceğine inanıldığı için para keselerinin ağzı açık bırakılır. Dilekler bir kağıda yazılır. Bahçede bir gül varsa gül dalına asılır. Yumurta boyanır, çörekler pişirilir. Bu şekilde kutlanan bir eğlence şeklidir Hıdrellez.
Evet, kültürümüz tabii ki bunlarla sınırlı değil. Türk kültürünün gelişmesi için Atatürk'ün büyük çabaları olmuştur, çalışmaları olmuştur. Özellikle 1931 yılında Türk Tarih Kurumu'nu kurmuş Atatürk. 1932 yılında hemen bir sene sonra da Türk Dil Kurumu'nu kurmuş. Böylece Türk tarihinin ve Türk dilinin kaybolmaması ve gelişmesi için ilk iki önemli adımı atmıştır. Bunun dışında özellikle tarihten, geçmişten gelen bu eski tarihi eserlerin ve eşyaların kaybolmaması için müzeler açılmış, arkeolojik çalışmalar geliştirilmiş, önem verilmiştir bunlara. Sanat ve sanatçılar desteklenmiştir. Evet, kültürümüzle ilgili anlatacaklarımız bu kadar.